Fuar e, bizim için iyi geçti. Şikayetçi değiliz. E, eski müşterilerimiz, bir kısımda yeni müşteriler ilave oldu ama e, kişisel olarak memnunum, firma olarak memnunum. Hedeflerimizi yakaladık. E, ancak şikayetler var mı? Var. Şöyle bir daha çok beklenti olmalıydı. Farklı ülkelerden e, katılımcı sayısı azdı. Bu fuar e, Orta Doğu fuarı oldu artık, öyle algılanıyor maalesef. Avrupa'dan, Amerika'dan, diğer ülkelerden butik mağazacılar gelmiyor. Bizim onları çekmemiz lazım buraya ki daha katma değerli e, ürünler satabilelim. E, bunun için biraz daha çaba gösterilmesi gerekiyor sanırım.
E, altına kota e, konması, e, yurt dışı ve yurt dışındaki farklılık ihracatçıları et, e, etkilediği söyleniyor. E, bu etkilenme var mı? Varsa e, çözümü nedir sizce? İşin içinde e, yaşayan, bizzat olayları yaşayan kişi olarak e, düşüncenizi alabilirim.
Valla bu hepimizin bildiği sonuçları doğurdu. Çok kötü. E, sektörü felakete götürüyor. Ben altmış dört yaşındayım ve on yaşından beri bu sektördeyim. Demek ki elli dört senedir ben bu sektörün içerisindeyim. Ee, kademe kademe yükselişini, e, bu noktalara gelişini gözlemledim. Bu noktalara gelmek kolay olmadı. Çok emek verildi, çok e, ter döküldü, çok acı çekildi. Bu e, alınan, bürokraside alınan bir kararla bu emeklerin heba olması çok üzücü. E, birçok firma düşük marjlarla çalışan, altın üretimi yapan, mas üretimi yapan birçok firma maalesef müşterilerin önemli bir kısmını e, İtalya'ya, Endonezya'ya, e, Malezya gibi ülkelere, Vietnam gibi ülkelere kaptırmaya başladı müşteri gruplarını. Bu müşterilerin tekrar Türkiye'ye dönmesi gerçekten zor olacak. Binlerce kişi çalıştırılıyor bu sektörde, on binlerce kişi aile istihdam ediliyor. E, bu kadar kolay olmamalı. E, maalesef bu çok üzücü. Yani dişimizle tırnağımızla bir yere getirdiğimiz sektörün böyle basit ve e, bence anlamsız. Çünkü neticede bu altın farkı e, yükseldikçe bu sefer yurt dışından Türkiye'ye bir yolda bir şekilde altın geliyor ve yurt içindeki bu e, e, yurt içinde satılarak memleketin dövizi daha fazla rakamla yurt dışına gidiyor. Aslında cari açık konusunda e, bir katkı sağlamıyor bu altın ithalatının yasağı, aksine e,
Kâr marjını düşürdü diyebilir miyiz?
Hayır, kâr marjından daha ziyade ben başka bir şeyden bahsediyorum. Eskiden e, ithalat serbest olduğu zaman yurt dışından Türkiye'ye altın getirilip satılıp döviz olarak gitmezdi. Ama şimdi fark olduğu için insanlar e, komşu ülkelerden veya başka ülkelerden dünyadaki ons fiyatıyla altın getirip kiloda bin beş yüz iki bin dolar farkla Türkiye'de satıp dolarlarını bir şekilde alıp yurt dışına götürüyorlar. Bu aslında Türkiye'nin dolarının e, resmi olmadan kayıt dışı olarak yurt dışına gitmesi anlamı ifade ediyor. Yani bu döviz dengesini korumak amaçlı alınan bu kanun bence e, aksine döviz dengesini daha çok açığa sürüklüyor. Tabii ithalatçı da e, şey, e, ithalat az yapıldığı için içerideki e, talebi karşılamıyor ve bu farklar oluştu. Bu farklar e, ihracatçı firmalar için büyük handikap. Yani müşteri kaybı demek, bir müddet sonra da birçok fabrikanın atölyenin kapanması demek. E, bu farklarla sektörün çalışmaya devam etmesine imkan yok. Çözüm var mı? Çözüm var. E, gerçekten sektörün derdini iyi anlatılabileceği bir ortam oluşturulup bunun e, bunun nasıl olması gerektiğini, ithalat, ihracatçının altını nasıl alması gerektiğini, altının bankalarda nasıl fixlenip e, tekrar üretime sokulması gerektiğini.
Konuyla ilgili İhracatçılar Birliği'ne açıkladı. Devlet belli bir bankalara yönlendirmiş ihracatçıların etkilenmemesi için buna e, yani bu açmıyor mu, kolaylaştırmıyor mu?
Hayır, e, kolaylaştırmıyor. Bir kere yapılan o bankalardaki yönlendirme, kota belirleme işi uygulanamaz halde şu anda. Belirledikleri kalıpların içerisinde uygulama şansı yok. Maalesef yok. Yani e, çünkü e, belirli bir talep bildireceksin. Ben on gün sonra ne satacağımı bilemem ki. Neyin talebini bildireceğim? on gün sonra diyelim ki ayın yirmisinde müşteri benden mal aldı, geldi, ödemesini yapacak, fixlemesini yapacak, altınını göndereceğim, ihracatını kapatacağım. E ben e, bu altını almak için bir sonraki ayı mı bekleyeceğim? Ya altının fiyatı o arada e, yükselirse veya düşerse müşteriyle ben nasıl fixleşeceğim? Bu e, uygulanamaz bir şey. Bunun böyle olduğunu herkes biliyor. Sanki önümüzde bir çözüm varmış gibi sunuldu. Hayır, bu çözüm değil, bu çözümsüzlük. Bu, e, bu şekilde yürümez.
E, son olarak şunu sormak istiyorum. Bu zamana kadar e, odalar, dernekler e, Ankara'ya bu konuyla ilgili sürekli açıklamalar yapıyorlar. Yani bu sürüncemeye düşmüş bazı olaylar var. Bu devlete anlatılamıyor mu yani bu olay? E, yoksa neden bu tip e, bile bile ve sizin gibi işin tecrübeli e, kişilerin buradaki verdiği röportajda bunları da takip ediyorlar. Yani bunu e, olma durumu yok mu? Düzelme mi? Yoksa dertlerini anlatamıyor mu sektör Ankara'ya?
Sektörün derdini anlatamadığı konusunda e, Böyle düşünmüyorum. Mutlaka ki arkadaşlar çalışıyorlar, dertlerimizi anlatıyorlar. Yani bunu hepsi yaşıyor çünkü o yönetim kurulundaki o toplantılara giden arkadaşlar da bu durumdan müzdarip. Onlar da anlatıyor mutlaka. İşin içerisinde ne var, nerelerde, e, niye bu şekilde oluyor gerçekten anlayabilmiş değilim. E, aslında e, ihracatçının döviz açığına e, sebebiyet vermediği ortada. Sattığı malın doları geliyor fazlasıyla. E, yüz bin dolarlık mal sattıysa bunun sekseni altın, yirmisi katma değer atıyorum. Yani bu ülkeye döviz çıktısı yapmıyor, aksine girdisi yapıyor. Devletin bunu desteklemesi lazım. Niye hala bu e, sürüncemede o masadan bu masaya, o birimden bu birime aktarılarak sürüncemede bırakılıyor? Bilemiyorum. Ciddi bir rant oluştu tabii belirli gruplar üzerinden. Sektörün kanı emiliyor bu konuda. Ben böyle düşünüyorum. Yani e, sektörün çalışanlarının, emekçilerinin cebinden çıkan para belirli grupların elinde toplanıyor. Bu farklardan dolayı bu çok e, kırıcı, çok üzücü. E, buna devletin bir çözüm bulması lazım. Bu şekilde olmaz. Çünkü yani bunca senedir emekleyerek dişimizle tırnağımızla geldiğimiz noktadan böyle bir sebep yüzünden e, kaybetmemiz, çıkmamız çok üzücü. Yazık.
Bu istihdamı da e, öldürmüyor mu sizce?
Mutlaka ki, mutlaka ki ihracat olmadığı zaman, yani bin beş yüz kişi çalışan fabrikalar var. bin kişi, yedi yüz kişi, bin beş bin kişinin çalıştığı bir fabrika demek ki beş bin kişiye ekmek veriyor demek. Bir yan sanayisiyle, şuyuyla, buyuyla falan şöyle düşünecek olursanız yüz binlerce kişiye istihdam sağlıyor bu sektörün imalatçıları. Yani e, bu kadar çabuk gözden çıkartılamamalı. Biz çünkü kötü bir şey de yapmıyoruz. Biz destek istemiyoruz. Biz e, ayrıcalık istemiyoruz. Sattığımız malın altınını sattığımız günlük kur üzerinden, uluslararası fiyat üzerinden fixleyelim, müşterilerimizle bildirelim, fixleşelim, parasını yollasın, malımızı yollayalım, işimiz bitsin, altınımızı alalım. Tekrar o altından imalat yapalım, yeni müşteriye mal satalım. Derdimiz bu. Yani bunun anlaşılmayacak bir tarafı yok. Eğer bu hala bu şekilde sürüncemede kalıyorsa başka hesaplar var demektir bu işin içerisinde. Ben artık iyi de düşünemiyorum. Yani bunu kimseye itham da etmek istemiyorum. E, sektörün kurumları e, çalışıyor bunu düzeltmek için. Bunu da görüyorum. Gayret sarf ediyorlar ama bir yerde takılıyor. Nerede? Gerçekten anlamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel açıklamalarda bulundu. Umarım e, bu e, yayın hedefine ulaşır. E, yetkililer de acilen buna bir tedbir alırlar.
E, İnşallah e, bu konuyla ilgili her cümle, her ses, her yayın, her e, e, haber kıymetli. Bir yerlere bir şekilde ulaşacak, ulaşması gerekiyor. Yani bunun yoksa iş işten geçtikten sonra, bardak kırıldıktan sonra camı bir daha birleştirmenin imkanı yok. Bardak çatladı.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.